Hepinize yeni bir videodan daha selam arkadaşlar. Şimdi ee, üniversitedeyiz. Evden çıktık. üç kişiyiz. Osman ve bir arkadaşımız daha var. Şu an üniversiteye geldik. Urban yapacağız. Üniversite Urban. Ondan sonra da sahile ineceğiz. Akşam, bugün otuz Ağustos olduğu için akşam korteji var. Belediyenin düzenlediği. Biz de orada katılım göstereceğiz. Zaten story paylaştım dedim. Katılmak isteyen olan arkadaşlar varsa lütfen gelsinler. Hep birlikte sürelim bugün akşam diye. Umarım güzel bir kalabalık olur. Neyse, Urban'a geçelim. Evet, Osman şimdi transfer atacakmış.
Evet.
Üniversitede şuradan transfer atacak. Şöyle aşağıdan göstereyim bir de. Buradan transfer atacak. Şuradan buraya. Mesafesi var merdivenden atladıktan sonra. O, o konuda bir sorunumuz yok. Şimdi bakalım, hazırlanıyor. Az daha hızlı girmen lazım.
Arka merdivenler çok dengesiz ya. Beni çok yavaşlatıyor şuralar.
Kanka bir şey diyeyim mi? Evet, o doğru.
Şöyle geleceğim. Düzleyeceğim bu merdiveni.
Tabii ki de. Buradan sol yapıp düzlemen lazım.
Bir ara çapraz indim amına.
Atlayacaksın sonra. Bu hızın çok yavaş kanka. Böyle yetişemezsin.
Yok. Dayı orası çok kötü vuruyor ya.
Atlayamadı ama haklı. Şimdi şöyle bir durum var. Transfere girmeden önce ufak bir merdiven var. Gösterdiğim gibi az önce. Ve o merdivenden hızlı bir şekilde hızınızı alıp inmek lazım ve aynı zamanda direkt sol yapman lazım. Yani aslında biraz zorlayıcı bir yer. Keşke düz olsa. Düz olsa çok daha basit olurdu. Yani oğlum şu şuraya bakar mısın? Şu manzaraya. Şu ağaç olmasa. <laughs> Osman bugün transfer atmamaya karar vermiş. Yapacak bir şey yok. Aslında hiç aceleye getirmeye gerek yok. Ha, evet, kendini zorlaman lazım tabii ama bu demek olmuyor ki hayatını riske sokacak bir şekilde. Kendini hazır hissetmiyorsan hiç gerek yok girmeye. Bunu sadece Osman'a içindeyiz, sizler için de söylüyorum. E, hani eğer bu riski göze almak istemiyorsanız o gün hiç gerek yok denemeyin. Kimsenin gazına gelmeyin, kesinlikle hiç gerek yok çünkü. Bu şekilde. Şimdi ufak bir urban yapacağız. Ondan sonra devam.
Buradan gel. <laughs> Çok iyi lan. Ananı sikeyim. Vitesim düşükte kalmış. <laughs> İnanılmaz zevk verici bir, bir şey yani. Free ride gerçekten çok zevk verici bir şey. Urban falan. Bura ne böyle? Aa, nereden gittiğimi görmüyorum. Üniversiteden indik. Metin abimizle buluştuk. Toparlandık şimdi burada. Ufak bir kalabalık var. Daha toplanacağız. Daha çok az kişiyiz. Toparlanalım. Ondan sonra yola çıkacağız. Kalabalığı da göstereyim. Bu şekilde bakalım. Daha bekliyoruz gelmelerini arkadaşların. Güzel bir kalabalık olsun. Ondan sonra yola çıkacağız.
Selamun aleyküm. Selam reis.
<laughs> Ali abimiz dengede duruyor. Kaç kaç dakika oldu? Kaç saat oldu acaba? Aha, patladı, patladı. <laughs> Evet, Ali Taner Bey.
Serkan geldi bak. Lan sen ne alaka? Oo Fatih Bey nasılsınız?
Ana!
<laughs> La benim eldivenleri niye takıyorsun?
Zengin bu ya, bunu bulma. Kaynakladık çıktık.
Nasılsınız efendim?
Bunu araştırın. İyiyiz hocam, kaynakladık çıkıyoruz.
Ka ne?
Kaynakladık çıkıyoruz abi.
Abo!
Nasıl abi?
Oğlum nasıl? Kim, kim kırdı peki?
Bir tane şeref yoksun yanlış kaynakladığı için.
Çok güzel bir kalabalık var. Beyler sakin. Abla.
Hepiniz akrobasi yapıyorsunuz.
Bir tık.
Maşallah. Bak bari sakin gelin, ben video alayım.
Gel abla gel. Yavaş. Beyler araca çok yaklaşma. Ne yapıyorsun?
Allah!
Allah Allah! Allah! Bu adam bu sporu yapıyor be. <laughs> Allah Allah! <laughs> Ah! Abi bir bakar mısın? Abi öndeki ekip aracı çok hızlı gidiyor. Ayrıldık hepimiz. Bir anons geçsem ben yetişemiyorum. Az yavaşlasın. Abi tam onu söyleyeceğim sana. Biz bunlar bazı arkadaşlar sana yetişmek için önden gidiyor. Sen az daha yavaş yapar gidersen hem arkadakiler bize yetişir, grup halinde gideriz. Onu söylemek istedim. Ben sana yetişemedim, arkadaki Yunus abiye söyledim anons geçsin diye.
Vallahi Norka'yı bir geçiresim geldi şu anda. Oh! <laughs>
Sana bir geçiresim geldi. En kalınında. <laughs>
Şöyle bir Norka Aurum çekti canım, Aurum. <laughs> Vallahi Magnum ismi gibi <laughs> Norka Aurum.
Benim de canım bir stero çekiyor, stero.
<laughs> H P A'lı mı kanka?
H P A'sız olmaz.
Ekstra H P A'lı. <laughs> O ne hocam? Track slash mı ne o? Giant lan o.
Kardeş, bizim sanayide öğrettik.
<coughs> Biz hep sanayide ürettik. <laughs> Dur selam vereyim yandaki arabalara, dur. <laughs> Beyler indirin ama. Aha. Haydi, haydi. <laughs> Çık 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 çık. Allah! Beyler sağ.
Yavaş, sakin. Kaynaklı Giant. <laughs>
Alüminyum kaldı kardeş.
Alüminyum. Ah, millet var. Volkan abimiz hareket deniyor. Yaşlısın yaşlısın dedik. Bizi inandırmaya çalışıyor şimdi. Bir şey kanıtlamaya çalışıyor. Oo, helal olsun.
Adam ya.
<laughs> Oğlum hazır yanımızda V K Bike Shop var.
Kardeş.
Yok oğlum, bunu dışarı çıkar diyorum.
Ha?
Zincir diyorum, dışarı çıkar.
Full mu çıkarak? He, okey.
He he. Daha rahat olur. Ben çok net gördüm.
Gelir.
Dur dur dur. Bırak bana.
Çıktı.
Amınıza koyayım.
Ha işte bu.
<laughs>
Senin zincir ayağını sikeyim ben.
Ah. Hiçbir şey yok. Devam. Devam.
Ya ben buna vites ayarı yapacağım, bana karışmayın. Ula benim toplama vites seti daha güzel la. Allah çarpsın.
Şunu bir attır lan.
Ka vites ayarı var ya, bir aydır bir bozuluyor, her gün bozuluyor ama.
Kanki telim mi gevşek? Kanki bir çevir şunu.
Dur.
Ha dur, ters çeviriyorum. Ne oluyor amına koyayım?
Dön.
Dur bir bu Era ne oldu la?
Ha dur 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 dur. Dişiden çıktı şey.
Ha.
Bir saniye.
Bir buraya düşüyor bir oraya gidiyor, sikeceğim, ortada durmuyor.
Timur sen
Buradan atlayacağız şimdi. <laughs> Ruh hastaları ya. Şimdi bakalım üç bisikletin üstünden atlayacağız. Araya da birkaç kişi yattı. <laughs> Garip bir şey yaptılar. Şimdi üstlerinden atlayacağız. Hadi bakalım. Oh! <laughs> Çok iyi.
Atladım.
Timur.
Bravo!
Kızım kızım lan.
Vites çalışıyor mu?
Bok gibi çalışıyor. Şurada vites attım. <laughs> Dedim çocuğun üstüne gideceğim san.
Çat çut. Çatır.
Şurada bak dokuzdan ona çıktı, <laughs> tamam mı? Şuradan sikim olur sikerler dedim. Ne olacaksa olsun bir zıpladım.
Karne. Küfür yok oğlum, küfür yok.
Pazar insu.
Nasıl konuşuyor lan bu?
Pazar insu.
<laughs> Pazar bakılır bilmiyorum ya.
Bakma gel.
Bu pazar mı?
Bak ben geliyorum.
Eye bu pazar. Bu pazar.
Ee, olmaz. Kesin olmaz.
Niye?
Pla ah.
Niye? Niye?
Planım var.
Ne planım var? Canın amına koy.
Kızla date'e çıkıyorum. Sen de geleceksin mi?
Ya ne kızı amına koydum.
<laughs>
Şarjı bitmiş.
Timur sapıtmış arkadaşlar. Şarjı bitti ya.
Ya şarjım on.
Hangi kızla date'e çıkıyorsun?
Ekerse seni çağırayım mı?
Tövbe tövbe.
Ben pasif değilim ama.
Kanka sen de pasif gibi bir görüntü var biraz.
<laughs> La dur. La sikerim.
Ben de pasif değilim ha.
Buradan atlayacak şimdi.
Hadi Osman Feri.
Geldi.
İker hadi vur babacığım.
Oy.
Babacığım.
Oy. <laughs> Geldi. Gelemedi. Arkadaşlar e, şimdi kortejden ayrıldık. Burada artık videoyu sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse daha fazla bu tarzda video görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.